Arzu, dünkü tartışmamızdan sonra ben kendimi çok kötü hissettim. Sen haklısın, gerçekten de ben senin sürekli olarak sorumluluk sahibi biri olmadığını düşünürsem sen de sorumluluk sahibi olmayan biri olursun. O yüzden karar verdim. Ben bundan sonra senin sorumluluk sahibi biri olduğunu düşüneceğim ve ona göre hareket edeceğim.
Tabii tabii.
Arzu, işim bitti. Siyatiğim tuttu. Kalkmama yardım eder misin? Tamam tamam. Gerek kalmadı. Ben becerdim. Günaydın. Ben Melahat.
Arzu bana bu teyzeyi yaşlılar evinden kaçırdım deme.
Pardon abla, hangi teyze?
Buraya bak.
Bu teyze.
Ay ne ya? Sabah sabah gözüme soksaydın bari. Ay yatakta bile rahat yok ha. Geliyorsun böyle car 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 car. Ay lütfen çıkar mısın? Benim yalnız kalmaya ihtiyacım var.
Arzu delirtme beni. Çabuk bir açıklama bekliyorum.
Her şeyi açıklıyorum. Evet. Benim bir sevgilim var.
Vallahi seni şimdi. Melahat teyze, şimdi seni hemen yurda geri götürmemiz lazım. Fellik fellik seni arıyorlardır her yerde.
Abla vallahi ben gel de bizim evde kal demedim. O gizli gizli bizim bagaja oturmuş. Tamam. Yani bütün gece burada kalması belki hataydı ama... Ablacığım, 10 yıldır kız kardeşini göremiyormuş. Ne kadar kötü değil mi?
Niye Arzucuğum? Bazı durumlarda bu piyango bile sayılabilir. Hadi hadi hazırlanın da götürelim sizi bir an evvel, başımıza iş açacağız.
Tamam tamam. Hayatta en son isteyeceğim şey ikinizin kavga etmesidir. En son görüştüğümüzde ablamla kavga etmiştik biz de.
Yani abla biraz insaf be. İki kardeşi gidelim barıştıralım. İnsaniyetlik namına. Ha sanki kadın senden böbreğini istiyor.
Aa, mümkünse talibim. Son zamanlarda biraz şeyde zorlanıyorum da.
Hayır abla, abla hayır.